Merhaba arkadaşlar. <laughs> Şu an çok garip bir şekilde utandım bu arada. Neyse. İlk YouTube videom. Protez tırnak yaptırmaya gideceğim. İlk defa. Dedim vlog çekeyim. Size de sordum. Siz de çek dediniz. Dedim çekeyim. Sen uyanınca prenses gibi oluyorsundur diyenlere gelsin bu da. Şimdi hemen banyoya gidiyorum. Yüzümü yıkayacağım. Banyoma gireceğim. Şimdi hemen videoyu kapatıp banyoya gideceğim. Yüzümü yıkayacağım. Banyomu yapacağım. Uyuyakaldığım için vaktim çok az kaldı. Randevuya yetiştirmem gerekiyor kendimi. O yüzden. Bye. Banyodan hemen hızlı bir şekilde saçlarımı kurutmam gerekiyor. Çünkü randevuya geç kalıyorum. Ay. Gözüme girdi. Şimdilik saçlarımı bir kenara bırakıyorum. Makyaj yapacağım. Yönlendirelim hemen. Yarım saatten daha az bir sürede. Mümkünse 15 dakikada oradan çıkmam gerekiyor. Direkt. Hemen yüzüm bir kurusun değil mi? Kirpiğime kapatıcı geldi. Dur ha. Evet, mezuniyetime bir gün kala benim yüzümde oluşan mükemmel atraksiyonlar. Gerçekten yani. Allah'ım yarabbim ya. Kapatıcı fırça. Şimdi lütfen beni fazla uğraştırma bak. Lütfen beni fazla uğraştırma. Bu daha dolu. Lütfen beni fazla uğraştırma lütfen. Lütfen. Neyse, ıslak mendille düzenleyeceğiz zaten. Böyle oldu şimdi ıslak mendille düzenleme yapmamız gerekiyor. Hemen. Yani orada bir eşitsizlik var ama orayı çözemedim ben. Neresi eşit olmadı diye.
Yok, hala bir eşitsizlik var. Ama ne çözemiyorum. Sanırım böyle oldu. Yani pek benzemedi ama gene eşit gibi. Eyeliner'ımı de hemen rimelimi yapalım şimdi. Kirpik kıvırcığıyla. Evet, rimelim L'Oreal Paris'in teleskopik. Şu. Çok güzel bu arada. Evet. Rimelim böyle oldu. Hemen allık yapalım. Sonra saçlarımı yapıp hemen üstümü giyinip çıkacağım. Hatta önce kıyafetlerimi giyeyim bence. Normalde benim makyaj, kıyafet ve saç sıralamam böyle değil. Benim her defasında değişiyor. Acelem olduğu yerlerde makyajı hızlıca yapıyorum çünkü makyajım çok yavaş duruyor. Ve şu anda da acelem olduğu için makyajımı hızlı yapmak zorunda kaldım. Normalde benim nereye gideceğime göre de değişiyor mesela o sıralamam. O yüzden ama çoğunlukla olarak geç kalıp kalmayacağıma göre değişiyor. Bunu da çantama atacağım ayırıyorum. Highlighter. Bebek gibi. Biz ne yapmayı unuttuk? Ben yani yüzümü pudralamayı unuttum. Yine. Yine. Ben bu pudrayı neden sizce sürekli olarak unutuyorum? Ama neden bilmiyorum. Ama sürekli unutuyorum. Evet. Ne kaldı? Dudak kombom kaldı. Onu da yapacağım sonra. Ama şu an öncelikli olarak sıra saçlarımda. Aa. Normal şartlar altında saat 9'da Naz'la buluşacaktık. Evet. Uyuyakaldım. <laughs> Yine. Yine ve yine ve yine ve yine uyuyakaldım. Şimdi düzleştiricimi açtım. Onun olmasını bekleyeceğim. O sırada da kıyafetimi giyeyim bari, hızlı olsun. Bu ısınırken. Giyeyim kıyafetler. Beyaz crop ama bu aynı bir crop değil. Farklı bir beyaz crop. Onu da söylemek istiyorum. Bu boyundan bağlamalı böyle. Böyle bir şey. Yani farklı. Altına da popomdan düşmeyen <laughs> baggy pantolonum. Yine aynısı şu. Bu. Hemen giyiyorum. Hızlı bir şekilde giyindim. Çoraplarımı geçireceğim şimdi. Pikachu'lu. Tek temennim tırnak randevuma geç kalmamam. Tek temennim o yani. Başka hiçbir temennim yok. Ay. Evet. Saçım bu tarafı oldu. Yeteri kadar. Şimdi şu tarafını da yapalım. Bak bu ne kadar güzel oldu. Hoş. Direkt.
Vallahi bak bu ne kadar güzel oldu buradaki. Bir de buna bak. Evet. Al. Max böyle oldu. <laughs> Yapacak bir şey yok artık. Kapatalım şunu da. Bizim gibi olmak için dua et şekerim. Çekmedim ama dudak kombomu yaptım. Neyse annem bana börek getirmiş. Böreğimi yiyeyim bari. Dışarı çıkmam dedikten sonra Tuana. Dışarı çıkmam gerekiyor dedikten sonra Tuana. Yeter. Gerçekten tek kahvaltı var. Çantam. Ha. Aa, çantam. Çantam yok. Hemen çantamı dolduruyoruz. Bu çantayı da annem dikti bu arada. Neyse. Şu makyaj çantasını alalım. Kirpik kıvırıcı. Allık, fırça. Dudak kombom. Bakayım başka bir şeye gerek var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Var. Rolon highlighter'ım. Başka bir şeye gerek yok. Tamam bunlar. Var. Neyse saçlarımı şu an taramayacağım için tarak şimdilik normal bir şekilde kalsın. Üstündeki saçlarımı da alayım. Normal bir şekilde kalsın tarak burada. Kendime küçük parfüm şeylerinden almıştım da şu an için gerek yok. Çünkü çantam büyük. Ben bunu almıştım. Ama bunu şey yapmayacağım. Argan yağını süreceğim. Daha iyi. Bir düşündüm kaç pompa yapayım diye. Dedim 3. Ellerim çok yağlı kaldı. 3 pompa fazla oldu. Ellerimi yıkayıp geliyorum. Şurada şöyle sadece tek bir yıldızlı yıldız kolyesi var. Bunu abartılı bir şekilde yıldız kolyesi takmak istiyorum. Bu yeterince kapatıyor zaten. Evet, şunları alalım. Şu yıldız bilekliği. TikTok hesabımda paylaşmıştım linklerini. Instagram story'imde de var zaten. Ama büyük ihtimalle bu videoyu atana kadar story'nin süresi geçer. Neyse, Ametist aksesuardan yapabileceğiniz bütün ürünlerde Tuana 35 indirim koduyla %20 indirim kazanabilirsiniz. Bunlar da oradan zaten. Benim bileğim biraz küçük olduğu için direkt böyle giriyor. Hı.
Evet, şimdi 2 dakikacık hemencik fıtı fıtı yaparak odamdaki göze görünebilecek kaba olan şeyleri kaldırıyorum. Hemen. Burayı hızlandırırım. Evet. Tokam nerede? Ha. Şunu da şöyle takalım. Şunları da cebimize atalım. Bunu çantaya atsak da olur. Evet, şimdi çıkıyoruz. Durağa geldim. Bekliyorum. 20 dakikam kaldı. Şöyle otobüsten indim. Metroya doğru yürüyorum şimdi. Metrodayım. Geç kaldım. Evet. Şeye yazdım, dedim ben 10-15 dakika geç kalacağım dedim. Dedi ki düz renk tırnak bırakıyoruz dedi. Sonra dedi ki benimki zaten sadece şöyle hologramlı olacak dedim. Otobüsüm al. Koşturarak otobüse yetiştim. Gidiyorum. Şu an için bir dakikalık geç kaldım. Evet, şu an indim ama çok büyük bir sorun var. Benim internetim yok. Naz da yanımda yok. Konumu da bulamadım. O yüzden konumu İbo'ya attım ve İbo da yolu zoomlayarak yola baka baka git dedi. Tırnaklarımı yaptırdım. Böyle. Çekim yapmama izin vermediler. Yasakmış. O yüzden yapamadım. Öyle şu an. Hologramlı. Şimdi okula gidiyorum. Bizimkileri çıkartmışlar. Ben de konuşacağım. İnşallah tam gün yazılmam yoksa sınıfta kalıyorum. Evet arkadaşlar. Opet'in tuvaletine geldim. <laughs> Şimdi TikTok çekeceğim. Tırnaklarıma bakın. Evet arkadaşlar. Yok yazılmamış. Evet arkadaşlar. Yok yazılmadım. Gönderildim. Geldim ve Robust'tayım. Yine aynı kafedeyim. İbrahim. <laughs> Öyle. Neyse arkadaşlar, ben vlog çekmeyi pek beceremediğim için ve bu da ilk vlogum olduğu için biraz kötü olmuş olabilir ama tırnaklarım böyle. Neyse, öpüyorum. Bye bye. Videoyu nasıl editleyeceğimi de bilmem ama bye.